İbrahim için kim geliyormuş bakayım? Gamze Hanım geliyor efendim alkışlarla. Gamze hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal abla.
Nasılsın canım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok tatlısın. Maşallah.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun?
İstanbul Bağcılar'dan.
İstanbul Bağcılar'dan geliyor Begüm, ama Begüm diyorum pardon, Gamze.
Gamze.
Demin Begüm'ü yolladık çünkü. Evet İbrahim Bey hoş geldin de talibine.
Hoş geldiniz Gamze Hanım.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Ee, kaç yaşındasınız?
on dokuz yaşındayım. Siz?
on dokuz mu?
on dokuz.
Ben de yirmi sekiz.
He. Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de. Ailenizle yaşıyorsunuz.
Evet, ailemle yaşıyorum.
Ee, peki bu yaşınıza kadar bir nişanlılık, evlilik falan başınızdan geçti mi?
Yok, geçmedi.
Çalışıyor musunuz, okuyor musunuz?
Yok, çalışmıyorum.
Çalışmıyorsunuz.
Evet.
Neler yaparsınız?
Ee, e, ne gibi mesela?
Yani sivil hayatta neler yaparsınız? Sosyal faaliyetiniz var mı?
Sivil hayatta.
Yani dışarıda.
Sos. Tiyatroya giderim.
Güzel. Bravo.
Ee, sinemaya giderim.
Harika.
E, gezerim. Başka bir şey yapmam. Siz?
Hep hep geziyor musunuz?
Arada sırada.
Kitap okuyormuşsun, resim yapıyormuşsun.
Evet, kitap okuyorum.
Söylesene Gamze.
Resim yapıyorum. Müzik dinliyorum.
Çok. Kara kalem mi?
Evet.
Aa, harika valla.
Hmm.
Kıskanç bir kadınım.
Evet.
Kendimi evliliğe hazır hissediyorum. Doğal güzelliğime güveniyorum. Kendimi çok güzel buluyorum demiş. Ne güzel özgüveni
Evet.
Allah Allah.
var. Güzel de kız. Güzel. Güzel, evet.
Peki ev işlerinde iyi misiniz?
İyiyimdir.
Yemek?
Yemek biraz, biraz biliyorum. O kadar fazla değil.
Karnımızı doyuracak kadar.
Evet, sayılır.
Peki şöyle söyleyeyim ki olursa,
Efendim?
yani örnek veriyorum. Çaya çıktık diyelim.
Tamam.
Oldu.
Evet.
Ee, ben şimdi bir evin biri olayım. Anladın mı? Ben ailemle yaşıyorum. Sen de benimle beraber ailemle yaşar mısın?
Yaşarım.
Yaşarsın.
Evet.
Hiç düşünmeden söyledi valla. Yekten cevap verdi.
Senin sormak istediğin bir şey var mı?
Şu anlıkla yok.
Neden İbrahim?
Ee, biraz yakışıklı.
Biraz mı?
Yani çekici.
Abla kararımı veriyorum, olumsuz.
Biraz yakış, biraz yakışıklı, biraz minnak.
Yo, tatlı.
İki minnak.
Tatlı diyor.
Tatlı.
Tatlı diyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sırf yakışıklılığından değil herhalde. Başka hangi huyları sevdin?
Bıyıklarını kesse aynı seninle yaşta olur İbrahim.
Ne oldu Dilek?
Yok abla, on dokuz yaşındamış ya minnak. Süt kuzu.
Sen?
Niye sen de yirmi birsin?
Ha.
Çok mu büyüksün?
Ben olgun duruyorum ama İbrahim.
O da olgun duruyordur.
Nereden biliyorsun olgun durduğumu?
Ağır konuşmasından belli.
Akıl yaşta değil baştadır, unutmayalım.
Peki çocuğum.
Bak.
İzin verdiyse.
Demedim sana bu.
Hayır biliyorum, ona da deme.
İzniniz varsa Dilek Hanım, talibimle görüşmeye devam edeceğim de. Ha bu arada.
Ha.
Annem aradı da.
Ne diyor?
Size öncelikle çok selam var abla.
Aleykümselam, ellerinden öpüyorum, baş üstüne.
Bir de bizim hanemizin en küçüğü, bizim evin prensesinin bugün doğum günü, Tuğba Güneş'in.
Aa!
Buradan da onun doğum gününü kutluyorum.
Yeğenin mi?
Kardeşim, bizim en ufağımız, yirmi beş yaşında.
Aa! Öyle bir söyledin ki evin en küçüğü minnamız yirmi beş yaşında. Nice senelere doğum günü kutlu olsun Tuğba ablacığım.
<laughs> Sağ ol abla, teşekkür ederim. Abla şimdi bizim evde en küçük olduğu için ya bizim gözümüzde büyümüyor.
Tabii.
Evet Gamze Hanım, başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sizin?
Yok.
Bu kadar mı?
Ne diyeyim abla?
Konuşmaya takatı yok.
Nesi?
Takat, taket, takati. <laughs>
Var mı başka yorum yapmak isteyen Dilek Hanım'ın dışında?
Yok.
Dilek de yorum yapmadı, iğneleme yaptı zaten paso. Kim konuşmak ister? Angelina?
İbrahim, bence çaya çık.
Efendim?
Çünkü gerçekten evet tam senlik.
Angelina sakın bana selam vermeyesin.
Çok çok ciddi, çok güzel, nazik bir kız.
Angelina sesimi duy.
Angelina sana diyor.
Sadece sen duymuyorsun Dilekciğim. İbrahim beni gayet iyi anlıyor, duyuyor şu an, değil mi?
Angelina sakın bana selam vermeyesin dışarı.
Angelina
Niye karışıyorsun sen?
bir kırıştı burada.
Sakın sakın selam vermeyesin bana.
Niye kırışıyorsun?
Sakın.
Ah! Kızdı. Şaduman abla, sonra da Mehmet Ediz.
Ya İbo, İbo
İbo'cum ben de bir çay açayım.
Efendim abi.
niye bir çaba sarf etmiyorsun kızcağızı tanımak için? Bir böyle isteksiz isteksiz şeyler soruyorsun.
Yok abi söyledim, ne iş yapıyorsun, ne yapıyorsun dedim. İşte ailenle mi yaşıyorsun? Genel anlamda söyledim zaten.
Ama sen boş ver bu şeyi, bazılarına kulak asmayı ya. Sen kendin tanımak için bir çaba harca.
Yo ben zaten kimseye kulak asmıyorum. Ben geçenlerde de söyledim burada. Herkesin sözünü dinlerim ama tutmam yani.
Aferin İbo.
İsteyen istediğini söyleyebilir. Ben kendimden sorumluyum.
Bence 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 tanımak için kendine de şans ver, karşındakine de.
Ben zaten bu zamana kadar bir kere şans verdim. O da değerlendiremedi. Bundan sonra da işte çok iyi seçimleyip ona göre şans vereceğim. Evet, dinliyorum Muhammed Bey.
Ya Ahmet kendinden mikrofonu ya ne ihtiyaç var mı mikrofona?
İyi seçim yapabilmen için o yüzden bol soru soracaksın ki böyle iyi tanıyabilesin.
Doğru.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Hani bir de siz
Bak Muhammed hep az konuşur, öz konuşur. Rica ederim.
bu, buranın arkasında ben ne kadar soru sorabilirim ki, doğru mu? Yani karşı hani siz açıldığında diyorsunuz ki şurası.
Neden arkamda çan çan ötüyorsun ya? Arkada nasıl sorarsın herkese istediğini? Burada da sor. Orayla buranın arasında on beş dakika bile yok.
Ben belki burada sormak istemiyorum. Sen niye her seferinde benim gel, gelen talibimin yanında bana yorum yapma gereği duyuyorsun? Bak heyecanlanıyorum konuşurken.
He.
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim? Ee, e, Gamze talip geldi sonuçta.
Efendim Hera.
Bence Gamze'nin soru sorması gerekiyor İbrahim'e. Yani ikisi birbirini tanıması için sürekli İbrahim'e söylüyorlar ama Gamze'nin de soru sorması gerek bence.
Sen konuları pek iyi anlayamıyorsun ya.
Hayır, ne alakası var? Sonuçta birbirlerini karşılıklı tanıyorlar.
Tamam da Gamze Talip geldi de İbrahim'in Gamze'ye soru sorması lazım.
Dinliyorum yani.
İbrahim'in tanıması lazım.
Hayır.
Geçen gün de dediğim gibi yorum yapmak için yorum yapma Hera.
Ay canım.
Allah Allah. Bunların bir soğuk rüzgar esiyor aralarında. Mehmet Ediz.
Neyse Gamze bir konu bul yoksa
Söyle canım. Açık açık.
Ben <clears throat> nasılsınız Zuhal abla?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de sağ olasın. Angelina Hanım'ın dediği her şeye katılıyorum baştan sona kadar. Hem de hepsine. Takdir de ediyorum, gerçekten çok güzel bir yorum yaptı. Ama yaş kriteri var abla.
ben yaş kriteri koymadım ki.
O yüzden. Ya o zaman bir çay içmeni isterim kardeşim.
Ediz.
Hepiniz İbo'ya dersiniz çay iç diye.
Çok hanımcık bir kız.
Hiç bana demesiniz çay iç diye. Neden?
Neden? Ediz.
Efendim?
Siz Pınar'la niye geçtiniz ayrı ayrı öyle? Ne oluyor? Siz olumsuzdunuz mu? Bizim niye haberimiz yok?
Abla şöyle... Biz söylemiştik de size
Yo, ben bilmiyorum. Benim haberim yok.
heyecandan söyleyemedim abla.
Ha, ben de şimdi fark ettim. Olumsuz. Ha, ekibe söylediniz.
E söyledik, ekibin haberi var abla.
Ha.
Okey. Oldu. Pınar yorum yapacakmış.
Ee, İbrahim ben e, Gamze Hanım çok efendi biri. Bence kesinlikle bir şans vermelisin.
Şimdi mendil vereyim mi? Burnunda bir şey var. Aa hızma. Bakayım. Ay hızmaya bak sallani. Ay burun küçük olunca fındık burun. Hızması var.
Zuhal abla.
Kim o? Sesler geliyor.
Zuhal abla. Merhaba.
Aa Olkan.
Benim de annem aradı, size çok selam var.
Aa
Samsun şu an izliyorlar.
Samsun'a, Olkan'ın ailesine hürmetler, sevgiler, saygılar.
Aynen. Ben İbrahim abiye bir şey söylemek istiyorum. İbrahim abi bence bundan sonra zaten arkadaşımız da çok edepli adaplı oturuyor. Bir şans ver diyorum. Bir de Hera'ya bir şey söylemek istiyorum. Ee, Serkan kardeşime katılıyorum. Yorum yapmak için yorum yapma sen bence.
Bence at gözlüğüyle bakmaktan vazgeç sen de.
Ee, ben beş dakika beş dakika aldıktan sonra locaya oturan insana hiçbir şey söyleyemem.
Şu an bu konu bununla alakası yok. Lütfen yapma yani.
Olabilir yorum yapmak için.
Lütfen, ya be- benimle niye, niye benimle
Yorum yapmak için yorum yapma lütfen.
Arkadaşlar
Ben
muhatap oluyorsun sen hala
beni
Serkan'a ben
bakayım?
neden
Serkan'a
Niye muhatap
geriyorsunuz?
katılıyorum sonuna kadar.
oluyorsun?
Arkadaşlar,
Yorum yapmak için yorum yapma.
Derdin ne? Derdin ne?
arkadaşlar nereden siz şimdi birbirinize getir...
Aa şaşırmış.
Arkadaşlar lütfen germeyin beni ya.
Germeyin, İbrahim geriliyor.
Ha ben böyle şeylere alışkın değilim.
Hassas bir insan. Aysun'a verin mikrofonu. Aysun'u keşfettim şu an orada. Aysun, yorum yap.
Ben öylesine izliyorum. Bir yorumum yok yani. <laughs>
Öylesine izliyorsun, seyirci gibi bir yorumun yok.
Yok.
Allah Allah.
Yorumsuzum.
Bugün yorumsuzsun.
Yani bana şu profile diyecek bir şeyiniz yok mu Aysun Hanım?
Evet.
Aysun Hanım yeteri kadar.
Ama bir yorum yapmam gerekirse yani o
Şarkı mı söylemek istiyormuşsun sen? Ben öyle duydum.
evet.
E bir ara şarkı, yani yorumu yok öylesine izliyor ama şarkı söylemek istiyormuş. Bir, bilahare söyle lütfen, duymak isterim ben de o güzel sesini. Tamam.
Zuhal Hanımcığım, e, Aysun Hanım serviste yapıyor yorumlarını. Böyle bir şey yok gerçekten.
Servisi bir gün sizin kullanmanızı istiyorum. Çünkü bütün yolculara, adaylara, duraklara hakim. Nerede ne var, aktarmaları biliyor. Füniküler sistem, her şey sizden sorulur. Evet. Peki açalım artık paravanı. İbrahim ve Gamze karşılaşıyorlar.
Ah be.
Ne kadar severse sevsin, neden ilk aşk gibi olamaz. Bir ömür boyunca insan ilk aşkın tadını bulamaz. Bana gel diye gel diye bilsem, sana aşkımı anlatabilsem, yine maziye maziye dönsen, senin aşkına hiç doyum olmaz. Bana gel diye gel diye bilsem, sana aşkımı anlatabilsem, yine maziye maziye dönsen, senin aşkına hiç doyum olmaz. Bana gel diye gel diye bilsem, sana aşkımı anlatabilsem, yine maziye maziye dönsen, senin aşkına hiç doyum olmaz.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar da minyon duruyor değil mi abla?
Cevabınız ne?
Acele bir işin mi var?
Yok.
Senin İngilizcen var mı?
O kadar fazla değil. Yok yani.
İngilizce şarkı dinliyor musun?
Dinlerim.
O zaman ben söyleyeyim de bir de benden dinle.
Aa. Vay. İbo uzun süredir şarkı söylemiyordun İngilizce.
Yavaş yavaş kendimi geliştiriyorum abla.
İçinden mi geldi? Ha. Kolay kolay söylemezsin sen ama.
Doğru mu?
Hadi bakalım.
Aynen. Ey you ne? <laughs> Niye gülüyorsunuz ya? Ha detone oldum değil mi?
Hep aynı. İbo hep aynı şarkı. You. Hiç A glass to you. A glass to you. Hep böyle.
İşte hep bunun üzerinde çalıştığım için başka şarkıyı ezberleyemiyorum.
Bir tane olsun temiz olsun diyor bari.
Ha. A glass to you. <laughs>
Tamam değiştiriyorum.
A guess to you. A guess to you.
Maybe listening against you.
Bunu repertuarına al Özgür. Çalarsın. Vici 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 vici.
Aynen evet İbrahim.
Aynen.
Alt yapıyı yapalım.
Hani sen turntable falan getirecektin?
Evet getirecektik.
Masayı kuracaktık burada.
Haftaya yapalım o zaman.
Getirelim.
Aynen.
Pazartesi getir.
Getirelim tamam.
Hadi getir.
Gördün mü? Araya bir girdin İngilizce şarkı kaynadı Özgür.
Ha pardon, hadi sen devam et. Tamam İngiliz, İngiliz kaçmasın kaçmasın.
Bütün performansım kaçtı şimdi.
Bu güzel İngilizceden bizi mahrum etme.
Ben başta ne söyleyeyim?
Hadi birkaç kelime kapacağız senden.
Bey Disney let it go. Link destin diyor mevasu. Yine koldu gelindin desnem fu. Yindi you. Teşekkürler.
Süper.
Val
Nasıl buldun Gamze?
Güzel.
Güzel.
Vallahi bak hiç duymadığın şarkıları söylüyorum ha. Kararımı vereyim mi abla?
Verdiysen.
Geldiği için teşekkürler. Biz bir çaya çıkalım arkadaşlar.
Evet. A guess you dedi ve bir çay istedi.
Thank you.
Gamze ve İbrahim çaya gidiyorlar.
Aynen abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
I love you, I love you. Do you love me? Yes, I do. I love you.